Merhaba arkadaşlar, yine P K K demediler. Kılıçdaroğlu ve Akşener'den tepki toplayan taziye mesajı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Gündemde şu anda e, konuşulan bir konu aslında bu. E, Akşener ve Kılıçdaroğlu yine gündemde ve konuşulmaya devam ediyor. C H P Kılıçdaroğlu ve e, İYİ Parti Genel Başkanı Akşener sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımda terör örgütü P K K'nın saldırı sonucu şehit olan üç asker için taziye mesajı yayınladı. Paylaşımlarda bir kez daha P K K dememeleri tepki çekti. E, buna göre yapılan açıklamalarda Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamada Barış Pınarı bölgesi Gültepe Hudut Karakolu'nda askeri araç geçerken yaşanan patlamada şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabır, e, yaralan askerlerimize ise acil şifalar diliyorum dedi. Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamada, Meral Akşener ise yaptığı açıklamada Şanlıurfa'da patlama sonucu şehit verdiğimiz kahraman Mehmetçiklerimize Yüce Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize acil şifalar diliyoruz. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun, milletimizin başı sağ olsun dedi. E, Meral Akşener yaptığı açıklamada. Ancak e, bu açıklamalarda yine P K K demediler açıklaması geldi ve tabii ki bunun üzerine birçok kişi ise e, tepkilerini gösterdi, göstermeye de devam ediyor. E, son durum bu şekilde. Biz de sizlere bu haberi aktaralım dedik, yapılan açıklamaları aktaralım dedik. Ne olmuştu? Dün akşam e, açıklanmıştı Milli Savunma Bakanlığı tarafından üç askerimiz maalesef e, acı haberi gelmişti. E, Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde. Son durum da bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.